Aslı Zen podyumda.
Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmezmiş, zora gelmezmiş. Ay inanmıyorum, demişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ay inanmıyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Bir, yeni bir plak şirketiyle anlaşma imzalayacağım.
Hı.
Oraya gidiyorum.
Güzel bir güzel bir heyecan, tatlı bir heyecan yaşıyoruz.
Anlaşma yapmaya gidiyorum yani. Evet.
Nil.
Bir önünü açabilir miyiz?
Açacağız tabii, değil mi?
Gözlüklerin çok güzel, çok yakışmış.
Hayatımda bu kadar açıp kapatmadım, yemin ediyorum ya. Aç kapa, aç kapa.
Çantana bayıldım, o çantaları çok beğeniyorum. Fakat ben sadece tights'la stiletto bir arada sevmiyorum.
Aa, teşekkür. Aa, ben bayılıyorum.
Onun yerine bootie tercih ederdim. Ee, zaten burada trench coat'un star parça ve çantan gayet güzel.
Evet.
Belki o çantanın metalleri biraz fazla olmuş olabilir.
Başka bir şey yok.
Parlak olduğu için trench coat'un ama benim tek bana tek göze batan hani tight'ın şu kısmının duruşu çok yapışkan olması ve e, stiletto'da ayak bileklerinin gözükmesi.
Aha. Hmm.
Bu kadar.
Vallahi Titan şekli kaydı ama stilettosuz yani markete çıkmam artık, onu
Lütfen.
Ben zaten bunu hani soracağım hakikaten tight ile stiletto giyilir mi?
söyleyeyim.
Ben de şu an sende görünce çok merak ettim.
Giydim vallahi, bilmiyorum, bakacağız. <laughs>
Gizem.
Çok fena. Deri olduğu için bence stiletto olabilir. Yani o e, kumaş bir tayt olsaydı bence olmazdı. Deri olduğu için gideri var diye düşünüyorum. Ama bu pardösüyle ben o pabucu örtüştüremedim. Pardösü çok güzel. Dediğin gibi belki botlarla daha spor e, daha güzel olabilirdi. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Aslı, nasıl gidiyor genel olarak yarışma?
Evet.
Hoş olacak.
Yani böyle beni çok sert gördüler herhalde. Ben de ilk iki hafta biraz yürüdüm <laughs> galiba.
Hmm.
Ondan sonra yani ben sert biriyim evet. Burada yani bana yorum yaptılar diye, sosyal medyadan yorum geldi diye hiç öyle kendime çeki düzen falan vermeyeceğim. Ben her yer, ben yürek yedim yani. Ben yüreği yedim zamanında. Ben de cesaret sonuna kadar var. Ee, yanlış bulduğum bir şey olursa ve bana söz hakkı verilirse karşımdaki kim olursa olsun ben düşüncemi söyleyeceğim. Ee, kimseyle şahsi bir sıkıntım yok. Yani öyle e, hani e, her şeye atlayan, haksız yere hakka giren falan bir tip değilim. Sadece üzerime çok gelindiği zaman, burada olmasa da bu kuliste de olabilir. İnsanlar bazı şeyleri görmüyordur. Ben görünmeyen şeyin tepkisini belki burada veriyorum. O yüzden anlayamıyorlar ne yaptığımı. Ee, ama genel olarak baktığımızda e, yüz bin takipçim var. yüz bin takipçimin e, yüz bini de çok e, şey yapıyor. Aman arkandayız, devam et, ne zamandır rol yapıyordu herkes. Sen dobra dobra konuşuyorsun ama herkes burada çok cesaretli. Ben onları içeride de tanıyorum. E, fa- ben sadece biraz galiba önden söylüyorum. Aynen ve şunu söylüyorlar ama biz sahnede ne gördüysek, evde ne gördüysek, sokakta ne gördüysek orada da oyn- oynamıyorsun ve orada da aynısın diyorlar. Hani bunu görmelerine çok mutlu oluyorum. Ama e, yapılan hakaretler ve kötü eleştiriler hoşuma gitmiyor.
E tabii şimdi
Hani yani isteyen istediğini söyleyebilir, ben değişmeyeceğim. Ben yine böyleyim.
genel gidişata bakınca özellikle sana bunu sordum. Ee, başka bundan muzdarip olan var mı bu dertten? Nil tabii ki.
Benimle arkadaş oldukları için onlara yapıyorlar.
Elif'e de.
Yok, seninle arkadaş olduğum için değil.
Aa sana. Ne diyorlar?
Bana bir mesaj gelmiş. Ee, sen o Aslı'nın yakın arkadaşısın. Sende hiç utanma, arlanma yok mu? Hatice'nin o kadar üstüne giderken sen nasıl susarsın?
Gizem.
Seni gördüğüm yerde döveceğim falan filan böyle.
Şimdi ama e, ne demiştik bu platformda?
Ama şaka onlar, öyle şey mi olur canım?
E, evet belki görüşünüzü söylüyorsunuz ama aynı anda söylediğiniz zaman karşınızdaki kişi bir anda ezilen psikolojisi, mağdur psikolojisi olduğu için bu çok normal bir tepki. <laughs> Ve ben etkilerinin sizde nasıl olduğunu merak ettim. Bu platformda böyle bir şey var.
Evet.
Bununla yaşamayı öğrenmek ve buna rağmen güçlü kalabilmek, motivasyonu yüksek tutabilmek, bu zaten mesele.
Güç budur yani. Size de yapıyorlar.
Mesele biz bir buçuk yıldır zaten bunu yaşıyoruz.
Yani okuyorum ben, hepsini okuyorum.
Kişiler değişiyor, konular değişiyor, durumlar değişiyor. Ama
Normal olmayan ne biliyor musunuz? Bizi sesimizi yükselterek konuşuyoruz diye eleştirenler kendileri ederek yorum yapıyor.
Kendileri
Yani bu ne
hakaret diyelim.
Mesela ben bugün takipçilerime bir şey yazdım.
periz, bu ne lahana. Yani
Instagram'ıma baksın herkes.
Tabii ki sizin kendi takipçilerinizi sakinleştirmek, yönlendirmek gibi daha ılımlı bir tavırda olmanız gerekir.
Evet. Hiç kimseye... Evet. Burada herkesle tartışabiliriz. Arkası başka.
Kesinlikle.
Ama ben arkada dolup gelip burada patladım. Hani onu yapmasaydım. Ha bu arada Hatice ile aram iyi şimdi. Çünkü enişte bey geldiği günden beri o da bir kuzu oldu. Ben hiç <laughs> görmüyorum, batmıyor bana. Yalan mı?
Ay ben hep kuzuydum. Ne alakası var ama Aslı'cığım sen de.
Yani demek o güne kadar değilmiştin herhalde ki bir şey batmış bana. Şimdi orada olanı burada konuşmak olmaz. Ben burada konuştum. Hep burada, buradakini burada konuşacağım bundan sonra. Bugün bir şey paylaştım. Şimdi benim fanlarım da gidiyor. Benim burada tartıştığım birilerine bir şeyler bir şeyler. Onlarınki bana. Ben herkesi temizliyorum oradan. Tek tek üşenmiyorum, temizliyorum. Niye? Çünkü kavga çıkıyor. Bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar ondan sonra.
Devam ediyor sohbet, evet.
E, ben benimkilerden rica ettim. Beni seven, sevmeden takip eden, merakından eden kim olursa olsun benim üzerimden ya da şu olaylar üzerinden kimseye lütfen ben ve beni takip eden bize asla böyle bir şey yakışmaz. Hiçbir şey yapmanızı istemiyorum lütfen. Ben özellikle söylüyorum. Yani onlar yapsınlar, bırakın.
Herkesin kendi üslubu, tarzı. Ben yapmayacağım. Lütfen beni takip edenler de hiç kimseye bir kötü söz söylemesinler. Ben gereken cevabı tek başıma burada verebiliyorum arkadaşlar. Siz beni takip etmeye devam edin. Beni sevin, bana yeter.
Şimdi e, size daha yıpratıcı gelebilir bu. O yüzden bu konuyu açtım. Neden yıpratıcı gelebilir? Sizi sevdiği için bugüne kadar hep güzel sözlerle size yaklaşmış olan takipçileriniz var. Hani eleştirir en fazla bu şarkı sana yakıştı, yap- yaptığınız işle ilgili gelebilir.
Evet.
Siz bir risk aldınız kariyerinizde ve bu yarışmaya katılmak istediniz.
Evet.
Aldığınız risk kadar size bunun geri dönüşü de olacak. Bunun hesabını yaptınız ve geldiniz buraya.
Olacaktır. Ben çok acı çektim üç gündür. Yani çünkü şunu düşünüyorum, yirmi yıldır sahnedeyim. yirmi yıldır tek bir insandan duymadım ki Aslı Zen sen böyle de hani herkes ay sana ne kadar yakışıyor bu durum bilmem ve vicdanımla ve merhatim, mer-, merhametimle meşhurumdur. Hani gerçekten hani üzerinde bir şey olmasın, sokakta göreyim ben çıkarır veririm. Hani huyum suyum bellidir.
Ya o ö- öfkeden kaynaklanan
O kadar insanların üstüne gitmem. Sadece çok sinirlenmişimdir. Onun da sebebini ben burada söylemek istemiyorum.
Belki bizim sinirli halimizi ilk kez görenler yadırgıyorlar.
O kadar rencide etmek
Hani
tabii
istemedim yani.
insan olduğumuz için biz burada oynamıyoruz.
Boşuna yaptım sanıyorlar yani.
Yani insan zaman zaman öfkelenir, güler, ağlar. Burada çok uzun saatler geçirdiğimiz için her duyguyu e, çok doğal şekilde
Ya annenle de
anında
görüyorlar.
kavga ediyorsun evde.
tepki veriyorsunuz.
Evet, çok doğal halini gördükleri için aa diyorlar.
Tabii.
Nasıl bağırabilir bu kadın, çok naifti.
İşte,
E, insanız, bazen biz de öfkelenebiliriz. Gene de
işte normal olan bu, doğal olan bu. Ben doğal olmayana kızdım zaten.
evet işte doğalı görmeleri aslında
Yani hep böyle bu doğal değil. Bu, bunu yapmak için insan kendini çok kasması lazım.
evet.
Ben ona kızdım ama artık kızmayacağım. Niye? Gerek yok yani.
Ama onun ayrımında olan var.
Onu öyle kabul ediyorum şu anda. Çünkü gerçekten iki üç gündür hiç benim beğenmediğim şeyler ya da bana batan şeyleri yapmıyor. Hatta dün çok eğlendik beraber arkada. Bir şeyler yaptık falan. Yani tamam, onu öyle kabul etmeyi kabul ediyorum artık. Çünkü niye? Onu seçmiş ve onu çok güzel yapabiliyor. Ben yapamıyorum. Ben o kadar tutamam kendimi. Ben o kadar sıkamam kendimi. Bir yerde insan ağlar, bağırır. Mesela ağlamamak için tutarım ben kendimi genelde.
Dur ya, daha yolun başındayız yani herkes kendi
Tabii.
Yani
tepkilerini gösterecek. Sevil?
ya ağlamak da belki normal ama ben hep kendimi sıkmışımdır.
Ağlamak zayıflık değil ki. Ağlayan ağlayabilir.
Ağzımı burnumu ısırırım.
Bana da aynı tepki geliyor. Diyorlar ki mesela niye ağlıyorsun, niye işte suratını asıyorsun, niye? Diyorum ki biz orada bütün duyguları yaşıyoruz arkadaşlar ve gerçek yaşıyoruz yani. Hani her şey ağlıyoruz da, gülüyoruz da, eğleniyoruz da. Bence burada bu yarışmada ben e, bu kadar beklemezdim yani. Hani kendimi bu kadar böyle ciddi, hani bütün her şeyi aynı duyguları, eğleniyorum da, ağlıyorum da, sinirleniyorum da, bütün duygunun dibine kadar yaşıyorum
Dışarıdan şaka gibi görünüyor.
Yani savaşınızın gerçek olduğunu gösterir bu
yani bu yarışmada. Evet,
Aynen.
buradaki.
E, ve en zor kısmı o yarışın.
aynen ve ben bunu dibine kadar bu yarışmada hissediyorum.
Aslında en zor kısmı.
Çünkü normalde hani böyle e, beni tanımayanlar e, daha böyle soğuk şey görüyorlar. Hani böyle hep işte suratlı mı, hep surat asıyorsun, hep surat asıyorsun falan. E ben, ben de insanım çünkü ben taş değilim ki, ben de kızıyorum birine. Şey, sürekli kameraya böyle yapmacık yere gülemem. Böyle, böyle bir kız değilim. Benim bir karakterim, bir duruşum var. Hani ben burada birine sinirleniyorsam cevabını veririm uslubumla, kırmadan ama sürekli de böyle yapamıyorum hani. O yüzden beni yanlış anlamayın buradan. E, buradan fanlarıma da sesleneyim.
E sizin de ara ara böyle bir nefes alanları yaratmamız gerekecek belli ki. Çünkü e, alışkın olmadığınız bir şey.
Değiliz, evet.
Evet.
Ve bu tepkilerle mücadele etmek ve aynı zamanda yarışmak gerçekten kolay değil. Gizem'in söylediği gibi yarışın en zor kısmı bu.
Aynen.
Evet.
Evet.
Dayanıklı olmanız lazım.
Aynen.
Bir de şöyle bir şey var.
Psikolojik bir güç gerektiriyor.
Biz ne yaparsak yapalım, sen ne yaparsan yap, diğerleri ne yaparsa yapsınlar. S- e, Şov dünyasının neresinde olursak olalım. Birileri mutlu olacak, birileri olmayacak.
Hah, onu
Birileri
Kimse tabii
söyleyecektim.
beğenecek, birileri
kendinizi beğendiremezsiniz.
Herkesi mutlu edemeyiz.
beğenmeyecek. Yani her işin beğeneni beğenmeyeni var.
Yani.
Ama direkt sen karakter analizi yapıp bir de oradan bana kapak yaparsan hani
Logar kapağı.
hani o yani boşu boşuna elinizi yormayın, onları siliyorum.
Bir de bir şey daha söyleyebilir miyim?
Ayrıca silmesek bile bu benim psikolojimi bozmuyor, daha da güçlendiriyor.
Ee,
Ee, neden kiminle muhatap olmamam gerektiğini çok iyi anlatıyorsunuz bana.
evet.
Gerçekten oynayamıyorum. Yani ben orada oynasam var ya, uhu çoktan star olmuştum yani.
Bir şey daha söyleyebilirim.
Güzel.
Son. E, ayrıca e, hiçbirimiz kusursuz değiliz, dört dörtlük değiliz ve burada e, kusurlarımızla yansıdığımız için o şekilde kabul ederlerse öper başımıza koyarız. Kabul etmezlerse yine öper başımıza koyarız. Ama işte hakaretin dozu e, bazen e, gerçekten çok yıpratıcı oluyor. Ama son olarak şunu söyleyeceğim. Bir insanın yüksek sesle konuşması ya da argo konuşması sadece ruhunu yerlemesidir. Yani o anda kendini rahatlatmasıdır. <laughs> Çok da takılmayın arkadaşlar. Yani yirmi dört saat öyle değiliz. O an bir şey oluyor, patlıyoruz. Sonra herkes düzeliyor.
O kadar.
İnce bir şey söyleyecektin.
Ee, Aslı'ya yakıştırmadığım tek şey kendi cümlelerinin içinde. Seviyorum Aslı'yı ben. Çok sevdiğim, çok güçlü tarafları var.
Evet, sever.
Mesela biraz önce kullandığı cümle hiç Aslı'lık bir cümle değil. Hani kimle muhatap olmayacağımı öğreniyorum. Şimdi hepimiz her şeyden önce insanız. Muhatap ol...
Burası için söylemedim.
Anladım. Şey, sosyal medya mı?
Instagram'da. Ha, ya oradan sileceklerimi sildim.
Tamam.
Cevap vereceklerimi bildim, vermeyeceklerimi bildim.
Tamam. Tamam o zaman, aynen.
Orası için söyledim.
Yani herkes insan, herkesle mutlaka ni- muhatap olmamak diye bir çizgin senin olursa aynen.
İşte bazen ama sen bir şey söyle, söylesen de karşındaki onu anlamayacaksa O konuşmayı
Sen nefesini ezme.
İşte Fransızca konuşan birine Türkçe konuşursan anlamaz.
kapatmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Fransızca Fransızca konuşursak hani birbirimize iyi niyet aslında pozitiflik çıkış noktan olduğu anda daha doğru anlaşılırsın.
Yani. Evet, ben yani şöyle bir şey diyorlar. Haklıyken haksız duruma düşüyorsun.
Evet işte ta, şeyin kelimelerin as
O yüzden e, onu biraz törpüleyeceğim. Ben çok laf dinleyen bir kızımdır aslında. Bana kimin laf söylediğine çok iyi bakarım. Yani hayatta bir şeylerden muvaffak olmuş insanlar bana bir şey söylüyorsa Hakan Akkaya gibi.
Söylendi.
as
Geçen hafta çünkü bana bir yorum yaptı burada. Ben normalde o yoruma çok kızardım. Hani benim karakter analizim kimseye kalmış değil derdim ama o kadar doğru söyledi ki kabul ettim.
birçok
Çünkü dedi ki yani kabadayı olmak sana yakışmıyor. Sonra ben kendimi izledim ve gerçekten ben böyle
tesbihini bırak, evet.
Kariyerine bağladı onu.
yürüyormuşum.
Evet.
Ve fark etmemişim yıllarca. Kimse söylememiş ve öyle yürümek bana çok yakışmış.
Fark etmemiş misin?
Fark etmemişim öyle yürüdüğümü.
Yok artık.
Çünkü ben televizyon programlarına giderdim, hanım hanımcık bir yerde otururuz. Çıkarım şarkımı söylerim. Hani mikrofon dili, mikrofon elimdeyken değişiyorum çünkü.
Hmm.
Ama burada bu kadar bir şey yani ben elime koluma bir şey alınca ancak kendimi toparlıyorum. Bilirsiniz bir şeyden destek alır ya insan.
Yani işte bu yarışmanın da güzel tarafı bu.
Böyle kalınca ben yapamıyormuşum, onu anladım.
Kendinizle ilgili, kendinizle ilgili pek çok şey görüyorsunuz.
Şimdi çalışıyorum evde mesela buna.
Tabii.
Müthiş bir ayna var karşınızda. Ee, hatalarınızla sevmeyenler de olursa bence zaten
Canları sağ olsun.
On numara olur.
sevgiler demeniz gerekir. Çünkü e, sizin bir şekilde bir şöhret sahibi olmanız burada insani davranışlardan muaf olmanızı gerektirmiyor. E, sanat ve sanatçı titrinin bu kadar kolay verilmesine de ben çok rahatsız, rahatsız oluyorum.
Aynen.
Yani burada kendinize, kendisine sanatçı diyen arkadaşımız, arkadaşlarımız olabilir.
Ben hep müzisyenim dedim.
E, yargılamam, hiç bunu, bunu söylemem ama sanatçı dediğin başka bir şey. Yani kendinizden bahsederken de ne bileyim öyleyseniz bile bu pa- paye verilir bir payeymiş gibi geliyor bana. Böyleyim denilmez bir payeymiş gibi geliyor.
Tabii.
Ee, o yüzden kullandığınız kelimelere, kendinizi konumlandırdığınız yerlere özen gösterirseniz e, sen de kendini ne zannediyorsun gibi cümlelerle karşılaşmazsınız. Büyük ihtimalle de en çok da buradan darbe yiyorsunuz diye düşünüyorum. Ee,
Yo, en çok e, niye sesini yükselterek, e, bağırarak konuşuyorsun?
e çünkü bulunduğunuz konumu ifade ettiğin zaman oradaysan bunu yapmaman gerekir geliyor dolayısıyla.
Evet. Evet, evet. İşte ben orada kendimle yüzleştim. Demek ki ben bugüne kadar çok böyle şey, sessiz ve de sakin mi durmuşum, ne yapmışım? İlk kez yüksek sesli duydukları vakit, aa bu deliymiş dediler. Yok aslında ben böyleyim yani, benim biliyorsunuz artık. Çok gülen, Çok ağlayan, çok bağıran, her şeyi, her duyguyu çok yaşayan bir insanım. Burada ilk kez gösterince ne kadar bağıran, çağıran böyle şey bir
Öykü,
Efendim Hakan.
insan mısın oldu.
bir parantez açmak istiyorum buraya.
Tabii. Tabii.
Şimdi mesela Gizem Özdilli. Sen daha önce böyle bir yarışmaya katıldın mı?
Hayır, ilk yarışmam.
İlk yarışman. Diğer arkadaşlarınız katıldı mı? Hayır. Şimdi burada eğer o sosyal medyada yumurta, hiç takipçisi olmayan o çakma hesapları baz alıp zaten yaşayacaksak geçmiş olsun, hayatlarımız bitmiş.
Aynen.
Ha evet.
Tabii ki sosyal medya önemli ama burada siz, sen sesini yükseltmezsen, o ona hissettiğini söylemezse o zaman işte kötü olan.
Aynen.
Sen o zaman taklitçi olursun, o zaman sahte olursun.
Evet.
Burası neden bu kadar gerçek? Çünkü kaç saat burada oturup bir yarış var. Sonuçta karşınızda bir jüri var. Beni beğenebilirsiniz, beğenmezsiniz. Ben bir yorum yaptığımda aman bu da benim hakkımda bunu konuşabilecek adam değil. Ha demek ki bu adam buraya uygun görülmüş, oturtturulmuş.
Oturmuş. Aynen.
Sen de bunu kabul etmişsin.
Evet.
Benim söylediğim her şeyi dinlemek zorundasınız. Ha ben sizin kişiliğinize bir şey söylüyorsam orada müdahale edersiniz. Birbirinizle de ağlamak istediğinde ağlamazsan, gülmek istediğinde gülmezsen işte o zaman sorun var. Ta- seni takip eden kitleyi de kaybedersin.
Doğru.
Çünkü burası gerçek.
Evet.
Ağladığında da bir efekti var, güldüğünde de bir efekti var. Bunu sakın ha unutmayın.
Doğru.
Aynen öyle.
Bugüne kadar ünlü olup katıldığınız programlardan başka bir dünya. Bu Survivor gibi bir şey.
Aynen onu söyledim işte ilk günde. Ya gerçeği gördükleri program burası. Konuk gittiğimiz programlar çok farklı. Orada yirmi dakika oturuyoruz. Sorulan soruya cevap verip gidiyoruz. Ama burada günlük hayatımızı yaşıyoruz aslında on beş saat.
Yani sizin bugüne kadar getirdiğiniz belki bir konum, duruş var ve o illüzyonu biraz kıran, zorlayan, çizen bir pozisyondasınız şu anda. Riskli bir yer.
Perde açılıyor.
Riskli bir yer. Endişe, e, evet.
Gerçeğinizden utanmayın.
Evet işte mesele burada.
Gerçeğinizden utanmayın.
Mesele burada.
Aynen öyle.
Doğrudur.
Yani karakteriniz, özünüz ne ise ona sarılıp burada durursanız sonuna kadar gidilebilir bir şey bu. Geri adım attığınızda orada problem yaşarsınız. Peki Hatice, var mı söylemek istediğin bir şey?
Öyle şimdi benim fanlarım da evet bayağı bir şu an isyan e, durumundalar. E, üzülüyorlar tabii böyle olaylara ama ben onlara e, yazabildiğim kadar yazıyorum. Orası bir şov programı ve e, hakikaten çok zor şartlar altında çalışıyoruz, stres oluyoruz. Bu kadar kale almayın diyorum ve lütfen eleştiri yaparken biraz daha seviyeyi koruyalım diye ben de yazıyorum Öykü Hanım. E, şeye gelince, ya, yok bana ben ben görmüyorum kötü eleştiri.
Sana var mı gelen kötü eleştiri?
Çok zaten bakmıyorum öyle.
Ne geldi?
Dans konseptinde lambadayı yapmıştım, Hatice'yi eleştirmiştim.
Ama onu ben bilemem.
İşte egolusun falan demiştim. Ee, demez olaydım.
O bir, bir şey söyleyeceğim yalnız.
Bayağı bir giydirdiler bana yani.
O eleştiri yapanların hepsinin hiç takipçisi yok biliyorsun ve sıfır yorum hepsi.
Ve şöyle bir şey,
Yani süre, onlar satın alınan şeyler, yani onu artık herkes evde oturan insan biliyor. Onlar satın alınıyor. Bize kötü yorumları yapıyorlar. Biz engelliyoruz.
sırf kötü yorum yapmak için
Yeni
Sadece yorum
ama, sırf kötü
yeni
yapmak için yapıyorlar o
yorum yapmak için.
hesaplar satın alınıyor.
zaman yani.
Hani onun nasıl yapıldığını da biliyor.
Onun dışında sadece içindeki body'yi biraz şey buldum.
Atıyorum
Ya abiye geldi bana ama baktığım zaman hoş.
Penye.
Tek takip.
İç body body.
Bu penye.
İçindeki. Biraz şey abiye geldi. Hani şurası taşlı falan
Ha.
Zaten bana hiç daha kötü yorum gelmedi yani.
ya. Bir de fermuarındaki e, renkle gümüş altın karışımı olmuş.
Bu da şey taş değil de ne bu?
O hoşuma gitmedi. Ama gözlük güzel.
Teşekkür ederim.
Pardüsüne de bayıldım.
Mersi.
Hazır mısın Aslı'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin.